Bu an herhangi bir an değil, doğum anınızdır. Tam zamanında geldin dünyanın gürültüsünün ortasındaki bu kutsal mekana. Bırakmanın zamanı geldi, kendine gelmek, yeniden doğmak. Videolarımızı izleyen birçok kişi henüz abone değil ve bu durum bu alanı ayakta tutan enerjiyi sekteye uğratıyor. Abone olduğunuzda bu mesajın daha fazla insana ulaşmasını sağlayan alanı güçlendirmiş olursunuz. Ve eğer bunu kalbinizde hissediyorsanız çok teşekkür ederim butonuna tıklayarak bizi destekleyebilirsiniz. Gönderdiğiniz tüm enerji hayatınıza katlanarak geri döner. O halde yerleşin. Başlarken gözlerinizi yavaşça kapatın. Başlangıç burnundan derin bir nefes alarak. Havayı kısa bir süre içinizde tutun ve onu ağzınızdan çok yavaş bir şekilde bırakın. Gerginlikleri azaltmak, düşünceler, geçmişi bırakmak. Bir kez daha ilham vermek, hayatla dolduruyor. Bir an için içeride tut ve serbest bırak yavaşça ağız yoluyla artık fazla olan her şeyi bırakmak. Ve son kez kendini doldur barışın. Derin bir nefes alın. Bu huzurun içinizde parlamasına izin verin, havayı tutuyor. Ve sakin bir şekilde nefes ver, tamamen rahatlamak. Zaten buradasın, güvenlidir. Mevcuttur.
Doğal nefesinize geri dönün. Zorlamayın, sadece hisset ve vücudunuzun ağırlığını onu destekleyen yüzeyde hissedin. Dikkatinizi ayaklarınıza getirin ve giderek daha rahat hale geldiklerine dikkat edin her nefeste. Ve bacaklarınız gevşer, kaslarınız gevşer ve karnınız giderek hafifler her nefeste. Hayal etmek, her nefes verişte biriken gerginliğin nasıl serbest bırakıldığını. Sanki vücudun dinlenme nefesi alıyormuş gibi ve kalbin açılır, omuzlarınız huzurla düşmek ve onlardan muazzam bir huzur duygusu kollardan ellere doğru iner. Çenesi gevşedi, gözleri dinleniyor, alnı yumuşadı ve boynunuzdaki tüm gerginlik erir. Vücudunuzun nasıl bir bütüne dönüştüğünü hissedin. Sessizlik alanı, açık bir kanal arasında ne vardı ve neyi tezahür ettirmek istediğinizi. Ve sanki dünyanın bütün sevgisiyle birbirimizi kucaklıyormuşuz gibi ellerinizi göğsünüze getirin. Hissetmek, sana karşı derin bir sevgim var. Kalbinizin nasıl attığına dikkat edin. Nabız hayattır, güçtür, varlığıdır ve aniden onun sayesinde nefes alabilirsin. Sıcak, parlak bir ışık gibi hissediyorum bu merkezden genişler. Her nefeste bu ışığı besliyorsun. Her sona ermeyle birlikte şüpheleri, korkuları ve yargıları ortadan kaldırır ve kalbin güneşte bir çiçek gibi açılır ve şükran tüm ruhunuzu doldurur. Vücudunuza minnettar olun şu an için sadece hayatta olma gerçeğinden dolayı.
Bu hissin nasıl oluştuğunu hissedin, yumuşak bir akış, sevgi dolu, geniş ve bu yoğun duygudan bağlanma zamanı geldi kuantum alanıyla. Fiziksel bedeniniz çalışmaya başlar çözülmek. Artık sadece madde değil, enerjidir. Titreşim, ışık. Tüm varlığın yavaş yavaş bir alana dönüşür, ışık bir bilinçte her yöne doğru genişleyen her nefeste. Sen evrensin, kendini insan formunda ifade eden ve şu anda sonsuz potansiyel alanına giriyor. Bu görünmez alan her şeyin zaten mümkün olduğu bir yer. Ve sen şu anda köprüsün arasında ne vardı ve ne olabilir? Ve bu sonsuz bilinçten şimdi sen varsın, yaratmak, yaşamak istediğin gelecek. Ruhunuzun gözleriyle görün. Nerede? Bu. Etrafınızda neler görüyorsunuz? Hayatını kiminle paylaşıyorsun? Vücudunuz nasıl hissediyor? Renklere dikkat edin, sesler, dokular.
Ve şimdi hisset. Sanki çoktan sizin bir parçanızmış gibi hissedin. Kalbinizin çiçeğini açın, tüm bu duyguların akmasına izin ver. Yaşamanın sevinci doruklara ulaşsın. Hiçbir şeyin peşinden koşmak zorunda kalmamanın verdiği huzur, kesinlik amacınızı yarattığınızı. Ve bundan sonra kelimelerinizin gücünü kullanın. İçten veya yüksek sesle tekrarlayın tam varlık. Ben gerçekliğimin bilinçli yaratıcısıyım. Ben bolluk frekansıyla uyumludur. İhtiyacım olan her şey zaten içimde mevcut. Hayat, attığım her adımda beni destekliyor. Görünmeyene güveniyorum. Neyi hayal edersem onu ortaya çıkarırım. Her geçen gün en yüksek vizyonuma daha da yaklaşıyorum. Geçmişimle barışığım ve geleceğim konusunda tutkuluyum. Enerjimi genişletiyorum. Ben kalbim ve rehberim. Bu ifadelerin nasıl olmadığını hissedin, sadece kelimeler ama yaşayan frekanslar. Çünkü alanınızı yeniden programlıyorsunuz. Evrene tutarlı bir sinyal gönderiyor. Bu anı hisset, kalbinizden gelen duygu.
Vücudunuzun nasıl hafiflikle tepki verdiğine dikkat edin. Açılışla, canlılıkla ve derin bir şeyin hareket ettiğini hisset senin içinde. Kökünden değişiyor. Gerçekte kim olduğunuzu hatırlıyorsunuz. Yeni hayatınıza doğuyorsunuz. Derin bir nefes daha al. Ve sona erdiğinde tüm bu enerjiyi alanınıza entegre edin. Kayıt. Bu sadece bir meditasyon anı değildi. Bir aktivasyondu. Enerjik bir tohumlama, hayattan önce bir beyan. Buradan itibaren sana sessizce eşlik edeceğim, böylece ritminize geri dönebilirsiniz. Bundan sonra yaratıcı olarak yürü, yaşasın yüreğinizden. Vizyonunuz doğrultusunda hareket edin ve güven. Çünkü hissettiğin her şey zaten orada sana doğru yolda.
Gözlerini açtığında bunu bir şeye yap. Çok çok mutlu bir hayat. Yakında görüşürüz. Uygulama sırasında bu dönüşümü kalbinizin derinliklerinde hissettiniz mi? Öyleyse bunu her gün gerçek hayatınıza uyguladığınızı hayal edin. Joe Dispenza'nın Q R V metodu içten dışa değişmenin zamanının geldiğini bilen sizin gibi insanlar için yaratıldı. Zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı ortaya çıkarmak için günde sadece beş dakika ayırmanız yeterli. Bir sonraki adımı atmak ve bu gerçekliği yaşamak istiyorsanız, bağlantı ilk sabitlenmiş yorumda.